Evet, merhaba dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi dostlar, bunlar bizim gördüğünüz gibi kestane. Şimdi biz bu kestanemizin kabuğunu soyup çimlendirme yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kalan bu ikisinin de kabuğunu soyup ondan sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet, tekrar merhaba kıymetli dostlar. Şimdi gördüğünüz gibi 5 adet kestane çekirdeğimizi kabuklarından ayırdık. Şimdi çimlenmesini kolaylaştıracak hale getirdik. Şimdi arkadaşlar hazır bu videoyu çekmişken şunu şöyle geriye kaydıralım. Şimdi kutumuzun içinde gördüğünüz gibi bu kilitli jelatin kağıdımız var. Poşetimiz var. Bunu açıyoruz. Bunu tekrar yerine koyacağız. Şöyle kaldıralım. Açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çekirdeklerimiz, limon çekirdeğimiz filizlenmiş. Şu daha net, şu daha büyük. Şunu yine yerine koyalım. Şöyle göstereyim. Bakın, filiz vermiş. Gördüğünüz gibi. Yani isteyince oluyor.
Bunları tekrar peçeteye koyalım. Sizler bunu göresiniz diye açtım arkadaşlar. Bunun da birkaç gün daha beklemesi lazım. Tekrar bunu poşetimize koyuyoruz. Çıt çıtlı poşet, kilitli poşet, hava almaz. Şurada havasını alalım boş poşetin. Ondan sonra şöyle tamamdır. Bunu tekrar yerine koyalım arkadaşlar. Şuraya. Biz asıl meseleye dönelim. Şimdi arkadaşlar şuraya şu şeyi serelim, kağıdı. Şunu da şöyle serelim. Şöyle 5 tane. Bu da bunu jiletin kağıdı olacak. Uzaklaştıralım. Şimdi arkadaşlar olmazsa baştan şunu bir nemlendirelim peçeteyi. Şöyle spreyle. Ufaktan. Biraz da buradan. Bu suda sıvı, şöyle göstereyim. Sıvı bitki besini arkadaşlar. Bu normal su da değil. Tamam mı? Şu an için tamam bence. Islaklığı yeterdir. Oo, güzel. Şimdi bu ıslaklık tamam. Biraz da şuraya sıkalım. Şimdi bu kestane çekirdeklerimizi gördüğünüz üzere şuraya koyuyoruz. Biraz şuraya da koyalım. Şimdi üzerine kapatıyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde bir de. Evet, bu şekilde kapatıyoruz. Yeterince nemli oldu zaten. Şimdi bunu arkadaşlar gördüğünüz böyle çıt çıtı kağıt olduğu zaman sıkıntı olmaz. Az önce gördünüz. Hemen bir hafta içinde çimlenmiş. Hemen dostlar bunu böyle şu şekilde Gördüğünüz gibi hemen kapandı. Bunu arkadaşlar, benim burada bir tane kutum var. Kutunun içine koyacağız. Şöyle koyuyoruz. Şöyle koydum mu? Ama şöyle ağzını kapatalım, tamam. Şöyle ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sağlam olur. Şunda delik var. Şöyle şey yapabilirsiniz. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Çok basit. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.